Fuarındayız.
Evet.
Evet, nasıl geçiyor efendim? Sizce katılım nasıl?
Çok teşekkür ederim. Ben öncelikle e, İzmir Gazeteciler Cemiyeti olarak çok güzel bir e, alanda çok güzel hizmetler yapıyorsunuz. Bu anlamda çalışmalarınızdan dolayı size teşekkür ediyorum. E, yaklaşık dört gündür katılımlarınızı da görüyorum, yaptığınız faaliyetleri de görüyorum. Ayrıca bu konuda da teşekkür ediyorum. E, basına düşen en önemli görevlerden bir tanesi de doğru haberleri ve ülkede, yer bulunduğumuz yerde meydana gelen olayları, haberleri e, doğru bir şekilde, e, tarafsız bir şekilde anlatmaktır. Siz de gerçekten bu kitap fuarı süresince gördüğüm kadarıyla çok güzel hizmetler yapıyorsunuz. Kutluyorum, tebrik ediyorum.
İyi ki varsınız. Hocam sizi biraz tanıyabilir miyim?
Evet, e, ben biraz kıdemliyim, öyle söyleyeyim. E, emekli öğretmenim, Musa İlhan ismim. E, iki bin yirmi üç iki bin üç yılında e, on dört sene idarecilik yaptıktan sonra öğretmenlikten emekli oldum. E, tabii öğretmen, e, idareciyken, öğretmenken genelde okulda konuşmaları, milli e, resmi törenlerde de zaman zaman konuşmaları bize veriyorlardı. Emekli olunca televizyonun sahibi, hocam çok konuşuyorsun, gel biraz bizde konuş dedi. Eyvallah dedik ama dedik biz biraz zoruzdur. E, bizi tahammül etmeniz zordur dedik. Neden dedi? E, bugüne kadar hep doğruların yanında olduk. Aman ha, bundan sonra bir şey olursa, eğer program yapmak istersek bana bir çay ısmarlayın, ben anlarım ne demek olduğunu dedim. Tabii için espri kısmı. iki bin üç yılında Aydın Televizyonu'nda e, siyaset ağırlıklı program yapmaya başladım. Yaklaşık olarak e, on dört sene devam etti. on dört sene boyunca e, o kadar güzel günler yaşadım ki adeta benim için ikinci bir hayattı. Televizyonun sahibi Sayın Aslı Ulaş Aksu Hanımefendi, eski belediye başkanımız Hüseyin Aksu Bey'i beyefendi e, bize gerçekten her konuda destek oldular. on dört sene boyunca e, biz e, bütün siyasi liderleri konuk ettik. Başta rahmetli Demirel olmak üzere, Süleyman Demirel olmak üzere, Kıbrıs Cumhurbaşkanımız rahmetli Sayın Rauf Denktaş olmak üzere, Deniz Baykal rahmetli oldu, Mehmet Ağa, Recai Kutan hepsiyle e, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterimiz Tuncer Kılıç Bey ofisimize kadar ziyaret ettiler. Yine e, Milli e, e, bu Devlet Güvenlik Mahkemesi Başsavcısı Sayın Talat Şalk Bey gibi gibi gibi. Yani pek çok siyasi, bakan, milletvekili ve toplumun önde gelen isimlerini, bunun dışında eğitim ağırlıklı programlar, muhtarlarımız, özellikle ziraat çiftçilere destek, ben köylü çocuğuyum. Yani toplumu ilgilendiren her konuda on dört sene boyunca Aydın Televizyonu'nda dilimizin döndüğü kadarıyla e, nalına mığına hani derler ya, do, orta yerden olmak üzere sözlerimizi söyledik. Ama en çok mutlu olduğum konu şu, hiç insan Doğu Perinçek'i de konuk ettim örneğin. E, Altan Öymen, Doğu, Onur Öymen Bey'i de konuk ettim. Yani <clears throat> siyasi parti ayrımı yapmaksızın vatan millet diyen herkesi, sadece taraf olduğumuz konu var. Biz e, şu konularda, ben milli mücadeleye katılmış benim dedem, onun bir torunuyum. Biz milli mücadele ruhuyla büyüdük Sayın Başkanım. Dolayısıyla biz e, Hep söylüyorum. Hatta Aydın Tarih Derneği Başkanlığı'nı yapıyorum şu anda. O ara bir e, devlet, yani Aydın'daki bir idarecimiz, hocam bu derneği kurun dediler. Vallahi dedim ben tarafım, dernek kurmak zordur. E, hiç dedim derneğe girmedim. Niye tarafsın dedi. Dini ve milli değerlerime tarafım, Cumhuriyet ve Atatürk değerlerime tarafım. Ben bu iki değerime asla dinime, inancıma laf söyletmem. İnanır inanmaz saygı duyarım ama hakaret ettirmem, laf söyletmem. İki, Cumhuriyetime ve Atatürk'üme laf söyletmem. İnan sever sevmez ayrı bir konu ama bu ülkede yaşayan herkesin, biraz sonra kitaplarımdan bahsedeceğim. Bu ülke nasıl yoktan var edildi, bu ülke sokakta bulunmadı, hangi mücadeleler verildi, bunu bilen bir insanın veya bir zihniyetin, bir grubunun, bir partinin, bir anlayışın bu ülkeye ihanet etme hakkı ve şansı yoktur. Buna asla müsaade etmiyoruz. Bunu baştan söyleyeyim.
Evet.
Ama onun dışında tüm e, siyasi görüşlere, tüm anlayışlara eşit mesafedeyiz. En mutlu olduğum şey şudur. on dört sene program yaptım. Toplumun her kesimini konuk ettim. Ee, Sayın Başkanım inanın bir Allah'ın kulu bana hocam rencide ettiniz, yalan söylediniz, taraf tuttunuz, partizanlık yaptınız veya buna benzer bir şey söyletmedim, söyleyemediler, söyletmedim yani.
Hı hı.
Dolayısıyla e, programlarımıza katılan herkes bizden teşekkür ederek memnuniyetle ayrılmıştır. Hangi siyasi görüşe mensup olursa olsun. Bizim amacımız topluma hizmet. Belli bir yaşa geldik. E, ve iki bin on dört yılında yine o günkü idarecilerimiz Aydın Tarih Kültür Derneği'ni e, hocam kurun dediler. Acizane biz de tamam dedik, kabul ettik. E, şu anda bakın sekiz bin beş yüz sayfa milli mücadele ile ilgili arşivimiz var. Bir gün Aydın'a lütfeder gelirseniz misafirim olun.
Estağfurullah. Tabii ki.
<clears throat> Çalışmalarımızı görün.
Şeref duyarım.
E, bunun dışında e, bin iki yüz tane e, mübadele, e, Balkan Savaşları, Atatürk, Çanakkale, Mehmet Akif, Kıbrıs Savaşı, Efeler, Zeybeklerle ilgili bin iki yüz tane A üç ebadında fotoğraf sergimiz var. Biraz önce standımıza geldiniz, yine orada da çekim yapabilirsiniz. Orada mesela Atatürk resimlerini, Çanakkale resimlerini, Mehmet Akif resimlerini, e, Milli Mücadele dönemi resimlerini hepsini koyduk. Bunların tabii buraya gelen yirmide biri, otuzda biri çoğu e, ofisimizde.
Tabii. Tabii ki.
Yani ben e, yine Aydın'da e, ve değişik yerlerde milli mücadele konulu sergiler açıyorum.
Hı hı.
E, hafta sonları kaç e, aşağı yukarı dört beş altı yıldan beri Şirince'de hafta sonu e, Taşbel e, Mektep Müze'de hafta sonları mübadele anlatıyorum. Mübadele ile ilgili kitabım da var. Hem milli mücadele anlatıyorum. Yani e, dilimizin döndüğü kadar, ömrümüz olduğu kadar Sayın Başkanım, e, İslam'ın ilk emri okudur. Biz okuduk, okumaya devam ediyoruz, üretmeye devam ediyoruz. Şu ana kadar altı tane eserimiz oldu. Bu ara yurt dışına konferanslara davet ediyorlar, gidiyoruz. Milli mücadele konulu konferanslar. Para talep etmiyoruz. Sadece masrafımızı ödeyin diyoruz. Yani uçak biletini ödeyin. Bizim karnımızı doyurun, yatırın. Başka bir kuruş para vermeyin. Biz gelip Türkiye Cumhuriyeti nasıl kuruldu? Bu ülke nasıl e, kurulurken ne büyük emekler sarf edildi? Başta Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ne kadar çok şehit verdik? Bu topraklar üzerindeki hedefler nelerdi? Hala bugünkü hedefler neler? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Ve belgeleriyle ortaya koyuyoruz. Zihniyet değişmedi. bin dokuz yüzdeki zihniyet neyse bugün de o. bin dokuz yüz on dokuzdaki zihniyet neyse bugün de o. Bakın bin dokuz yüz on dokuzda biraz sonra anlatacağım. Benim ilçem, ben Aydın'ın Köşk ilçesindenim. Bugüne kadar hiçbir hocadan, hiçbir kaynaktan duymamıştım. Tesadüfen ikinci kitabımı hazırlarken Erzurum'da çıkan Albayrak dergisinde bir gazetesinde bir de baktım ki benim ilçem Köşk, Atça ve Nazilli Yunan uçakları tarafından bombalanmış. Ee, ilk defa görüyorum, şaşırdım. Ha, sonra tabii yaşlılarla Aydın'la ilgili, Yunan işgaliyle ilgili programlar da yaptık. Aydın'da on bine yakın Rum, beş bine yakın Ermeni var. Dolayısıyla Rumlar ve Ermeniler olduğu için Yunan uçakları Aydın'ı bombalamıyor. Hemen yirmi kilometre ilerideki, on sekiz kilometre ilerideki Köşk, Atça ve Nazilli'yi. Benim ilçem on yedi, on üç, Nazilli kırk beş kilometre tabii. Yani o gün Yunanların uçağı yoktu. O gün İngilizlerin uçağıyla Yunanlılar bize saldırdı.
Ya,
Bugün de Yunanlıların uçağı yok. Bugün de terör örgütlerinin belgesi yok.
doğru.
Hepsini veren emperyal zihniyet ve Amerika.
Doğru.
Dolayısıyla toplum olarak çok güzel, uyanık olmamız lazım. Siyasi görüşler elbette olacak. Demokrasi de elbette farklı düşünceler olacak. Ama ülkeyi yakıp yıkmak isteyen, ülkeyi yok etmek isteyen her türlü anlayışa karşı net taraf olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Çok haklısın.
Bu ara altı tane eserimiz oldu.
Lütfen bahseder.
Birinci kaynağımız Kurtuluş bin dokuz yüz on dokuz yılı İstiklal Harbi gazetelerimiz. Bu kitap e, o, e, özellikle bin dokuz yüz on dokuz yılında çıkan e, günlük gazeteler.
Hı hı.
E, Ömer Sami Coşar tarafından günümüz Türkçesine çevrilmiştir. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz İzmir'in işgaliyle başlar. on altı Mayıs İzmir'de katliam, İlkoşun, Hasan Tahsin böyle devam eder. Özeti şu: İzmir ve Ege işgal edilir. Atatürk Samsun'a çıkar. Milli mücadele başlar. Kuvayi Milliye kurulur. Mandacılar, Damat Feritler, Ali Kemaller, Atatürk ve arkadaşları. Yani bu coğrafya nasıl işgal edildi, nasıl kurtarıldı? Gün gün bin dokuz yüz on dokuz. bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk ordular ilk hedefiniz Akdeniz mesajı verir. Yunan geri çekilmeye başlar. <clears throat> O dönemde de Anadolu'da çıkan milli mücadeleyi ve Atatürk'ü destekleyen gazeteleri kitap haline getirdik. Bu tamamen bizim eserimiz. Tercümelerini biz yaptık. Bir doçent arkadaşımla birlikte, bir emekli avukat arkadaşımla birlikte. Yani Samsun'da Hilal, Bolu'da Dertli, Erzurum'da Albayrak, İrade-i Milliye, Hakime-i Milliye, Tanin, Akşam gibi farklı farklı gazeteleri e, bir araya getirdik. Bakın Sayın Başkanım, burada e, size bir e, gazeteden yazı okumak isterim.
Lütfen.
Bakın e, yedi Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Bolu'da çıkan Dertli Gazetesi. yedi Mart bin dokuz yüz yirmi bir. Halk Atatürk'e öyle bir şiir yazmış ki, arkadaşlar ben bunu ilk defa gördüğümde e, kendimi tutamadım, hüngür hüngür e, gözyaşı döktüm. Bakın halk diyor ki yedi Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Osmanlıcası yanında, Türkçesi de yanında ve diyor ki halk Atatürk'e, Türk tarihi kahramanlar faslında seni altın yazılarla yazacak, hür ve esir İslamların kalbinde büyüklüğün dünyaları saracak. Bir yıldızsın karanlıklar içinde ışığınla Anadolu kurtuldu. Bir ilahi varlıksın ki karşında hançerlenen Müslümanlık kurtuldu. Kefenimiz boynumuza geçerken zulme karşı isyan ettin, haykırdın. Ufkumuzda ölüm yeli eserken Anadolu'dan düşmanları kaydırdın. Gece gündüz yorulmadın, uğraştın, bu milletin kurtuluşu uğrunda, bu maksatla ölümlere yanaştın, yol gösterdin fakat bize sonunda. Kahramansın, bu milletin tacısın, sensin şimdi mazlumların Kabe'si, anıldıkça bütün başlar eğilsin, sensin çünkü Türk ilinin kıblesi. Yani bir halkın Atatürk'e bin dokuz yüz on dokuzda bakışı budur efendim.
Evet.
Üçüncü kitabımız da, bu da çok özel, Ankara Ticaret Odası Meclis Başkanı Sayın Nuri Hocam'ın, Nuri Gürgür Hocam'ın büyük arşiv desteğiyle hazırladığımız bin dokuz yüz yirmi sekizde harf inkılabı yapıldı. yirmi dokuz yılından iki bin yedi yılına kadar çıkan her yılın en önemli olayları ve e, her gazetenin örnekleri vardır. E, bir saniye efendim, bir saniye, bir saniye, bir saniye, canlı yayın yapıyor, bir saniye. E, bin dokuz yüz yirmi sekiz harf inkılabı yapıldı. yirmi sekizden iki bin yedi yılına kadar her yılın manşetleri. İki şeye dikkat ettik. Yılın en önemli olayları ve gaz-, her gazetenin örnekleri. Yani Atatürk döneminin tamamını, İnönü döneminin tamamını, Menderes dönemi, Demirel, Özal, Ecevit iki bin yediye kadar her yılın manşetlerini bu gazetelerden okuyabilirsiniz. Artı doğum yıllarınızı burada görebilirsiniz. Üçüncü eserimiz, üçüncü eserimiz Atatürk'ün Söylev ve Demeçleri.
Evet, ne kadar kıymetli eserler.
Maalesef yıllardan beri bu ülkemizde, güzel, güzel ülkemizde e, dini ticarete alet etme ve e, Atatürk'ü ticarete alet etme gibi farklı anlayışlar vardır. Biz bu her iki grup anlayışa karşıyız.
Evet, evet.
Yüce dinimiz değerleriyle kalmalı, Yüce Atatürk'ümüz de kendi değerleriyle başımızın tacı olmalı.
Tabii.
Yani birilerinin e, bu şekilde kazancı olmamalı. Biz bu anlamda bin dokuz yüz altıda Atatürk Libya'ya gider, Mustafa Şerif Nil'le oradan aldık.
Doğru.
bin dokuz yüz otuz sekize kadar Atatürk nerede ne konuştu? Bütün belgelerle tek kelime ekleme yapmadan, yorum yapmadan artı el yazıları, vatan, millet, cumhuriyet, hakimiyet ve farklı konulardaki el yazıları, Einstein'ın Atatürk'e yazdığı mektup ve farklı konularda Atatürk'ümüzü doğru anlatmaya, onun sözleriyle anlatmaya, yorum ve ekleme yapmadan anlatmaya çalıştık. Ee, <clears throat> dördüncü kitabımız Mübadele ve Şirince. Evet, ben Şirince Müzesi'nde de görev yapıyorum hafta sonları geçen yıla kadar. Ee, bu sene inşallah bilemiyorum ne olur. Ee, mübadele anlattık. Ergenekon'dan günümüzde e, göçler, göçlerin nedenleri, ekonomik nedenler, dini nedenler, efendim farklı farklı siyasi nedenler, farklı nedenlerle e, göçleri aldık, mübadele aldık ve tabii ki Şirince'yi tanıttık.
Altıncı e, eserimiz ise, bunu torunum için hazırladım. üç bin altı yüz tane atasözünü bir araya getirdik Sayın Başkanım.
Çok güzel. Evet efendim.
Ve e, bu atasözünde A'dan Z'ye, eskiden bizler biliyorsunuz küçükken e, annemiz, babamız, büyüklerimiz bize atasözleriyle öğütler verirlerdi.
Evet, evet.
İşte en ufak bir şeyde bak atasözü böyledir, buna uygun hareket edin derlerdi. Biz de altıncı kitap olarak e, atasözlerini çıkardık.
Çok güzel.
Şimdi sevgili başkanım, e, demin de bahsettim.
Buyurun efendim.
Benim e, şu ana kadar e, basımı yapılmış altı tane kitabım var. Şu ana kadar Allah Allah'a şükürler olsun beş yüz elli bin eve girdik. Şu kitabımız ortaokul liselerde tarih derslerinde öğretmenlerimiz kaynak olarak kullanır.
Çok güzel. Muhteşem.
Bunu da Galatasaray Üniversitesi'nden bir e, hocam Şirince'de benden aldı.
Evet.
E, yakın çağ tarihinde kaynak olarak okuttuğunu söyledi. Okutacağım.
Çok güzel.
Bunun için de mutluyum.
Evet, evet.
Ayrıca şimdi <clears throat> çok geniş bir arşivimiz var.
Gerçekten. Kıymetli eserler. Evet.
E, bu arşivde de e, basıma hazır üç tane kitabım var. Ayrıca ben de bin dokuz yüz on iki basımı Sultan Abdülhamid'in hayatını anlatan Abdülhamid-i Devri Sani diye üç ciltlik bir eser buldum. Kimden buldum? Tarihçi Murat Bardakçı'nın kayınpederi Mustafa Bey var.
Hmm.
İstanbul Laleli'de sahaf. Yıllar önce, yaklaşık beş altı yıl önce e, Mustafa Bey'le tanıştık. Dedim ki bana <clears throat> yani ikinci, üçüncü basımı yapıl-, yapılmayan nadir eserlerden ne bulabilirsin? Hocam şu anda yanımda yok ama arşivimde dedi, depomuzda onların büyük depoları varmış. E, oradan bulabiliriz dedi ve bana Abdülhamid'in hayatını anlatan ama bir özelliği var. Lehte ve aleyhte yazılan.
Hı hı.
Yani lehte ve aleyhte yazılan üç cilt eserini o günkü iyi bir parayla aldım. Onların tercümesini günümüz Türkçesine çevirdik ama basımını yapamıyoruz. Maliyetler çok yüksek. <clears throat> Onun dışında e, yine Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa, Medine Müdafi, Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa kitabımız baskıya hazır. E, yüz doksan altı sayfa. E, burada ne var? E, yetmiş iki gün çekirge yiyip İngilizlere teslim olmayan Türk kumandan Fahrettin Paşa ama öbür taraftan İngiliz'e eliyle ayağıyla gidip teslim olmayan Arap.
Hı hı.
Dolayısıyla burada Müslüman Türk'le Arap'ın e, emperyalizme karşı dik duruşunu vurgulamak istedim. Ve e, yetmiş iki gün çekirge yiyor ve e, buna rağmen İngiliz'e teslim olmuyor. Padişahın direktiflerine rağmen en son Ravza-i Mutahhare'ye, Peygamberimizin mezarına gidiyor. E, askerlerini çağırıyor. Askerlerine orada bir konuşma yapıyor. Elini kalbinin üzerine koyarak diyor ki, Peygamberimizin mezarını gö- göstererek, Ya Resulallah, ben seni yalnız bırakamam. Ben seni nasıl yalnız bırakabilirim diyor. Bu cümle beni bitirdi. Dedim ki bununla ilgili bir kitap hazırlayacağım ve hazırladım. Baskıya hazır.
Muhteşem. Muhteşem.
<clears throat> Bunun dışında e, yine bin dokuz yüz otuz dört yılında Osmanlıcadan Türkçe'ye çevrilmiş Nasrettin Hoca hikayelerimiz var.
İkinci basım yapılmamış. Farklı şeyler var da bununla ilgili farklı basım yapılmamış.
Hı hı.
İnşallah bunu da e, hazır.
Hı hı.
Ama en önemli çalışmamız, demin de bahsettim.
Buradan müjdesini verelim.
E, ben milli mücadeleyi çalışıyorum.
Evet.
bin dokuz yüz on dokuz ve yirmi, yirmi bir, yirmi ikiyi yaptık. Şimdi bin dokuz yüz on dokuz öncesine geldik.
Hı hı.
bin dokuz yüz on dokuz öncesi e, Anadolu'daki e, emperyalist hedefler, yani milli mücadele dönemi öncesi diyelim. Anadolu'daki emperyalist hedefler, İngilizlerin, Fransızların, İtalyanların, e, Amerikalıların, Almanların ve Amerikalıların Ege'deki ve Anadolu'daki hedefleri. Bu çok önemlidir. Bakın bunu her öğrencinin, her Türk insanının bilmesinde büyük fayda var. Bu coğrafya üzerinde emperyal zihniyetin hedefleri vardır. Bu coğrafyayı Türk milletini çok görmektedirler. Bakın ilk e, Avrupa'ya gidiş e, Gelibolu'dan olmuştur. Süleyman Şah olması lazım. Yan, yanlış söylemeyeyim. Süleyman Şah, e, yanlışım varsa düzeltirim. Süleyman Şah e, ilk defa Gelibolu'dan Anadolu, e, Avrupa'ya, Balkanları geçmiştir. Avrupalı ve emperyal bunu unutmadı. Anadolu'ya girmek için Gelibolu'yu seçtiler. Dikkatinizi çekiyorum. Anadolu'dan Avrupa'ya ilk geçiş Gelibolu'dan olmuştur Süleyman Şah zamanında. Ama onlar da Gelibolu üzerinden Anadolu'ya girmiş, girmek istemişler. Bakın tesadüf değildir bunlar.
Evet, evet.
Bugün de bu ülkeyi bölmek, parçalamak istiyorlarsa, Türkiye'nin güneydoğusunu, efendim batısını, şunu bunu, her türlü emperyal zihniyetin arkasında Amerika ve Avrupa Birliği vardır. Emperyal zihniyet vardır. Devlet olarak söylemiyorum.
Hı hı.
Zihniyet olarak emperyal zihniyet vardır.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla Türk ulusunun uyanık ve dikkatli olması lazım. Çünkü e, ülkemiz giderse başka ülkemiz yok. Biz Suriyeliler gibi başka ülkelere sığınamayız.
Hı hı. Evet.
İşte Çanakkale örneği, işte milli mücadele savaşları. Biz bu ülke için canımızı, kanımızı veririz ama bu ülkeyi kimseye teslim etmeyiz. Bu nedenle milli mücadele öncesi Ege'deki emperyalist zihniyetler.
Aynen.
Mesela İngilizler bin sekiz yüz elli altıdan e, başlamışlar. Bu e, İzmir'den Eğridir'e kadar demiryolu yapmışlar. Neden? <clears throat> Niye? Ne işiniz var? Menderes, Ege bölgesinin, Menderes Ovası'nın, Büyük Menderes'in yeraltı zenginlikleri, işte meyan köklerinden tutun, madenlerinde tutun, Eğridir'e kadar bu bölgeyi sömürmek, yeraltı ve yerüstü zenginlikleri tren yolu yapmışlardır.
Evet. Evet.
Peki Fransızlar ne yapmış? Onlar da İzmir'le Alaşehir arasını, Gediz Ovası'nı sömürmek için tren yolu yapmışlardır İngiliz, Fransızlar da.
Hı hı.
Dolayısıyla zihniyet aynı, değişen bir şey yok. Merzifon'da Amerikan Koleji, Tarsus'ta Amerikan Koleji. Ne işiniz var Tarsus'ta? Ne işiniz var sizin Merzifon'da? Orada Türk okulu olmalı değil mi?
Gayet tabii.
İşte emperyal zihniyet o gün Amerikalılar ve İngilizlerin gemileri Samsun Limanı'na kadar çıkıp oradan Anadolu'yu işgal etmek istemişlerdi kısacası. Özetle milli mücadele önemli bir kavramdır. Benim ana çalışmam milli mücadeledir. Ee, şu anda demin de bahsettiğim sekiz bin beş yüz sayfa milli mücadele ile ilgili arşivimiz var. Ee, on dokuz bin dokuz yüz on dokuz öncesi Ege'deki Emperyalist Hedefler kitabımız hazır. Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa hazır. Nasrettin Hoca hikayeleri hazır. Ve e, Medine Müdafi Fahrettin Paşa hazır. Onu da söyledim. Ayrıca çalıştığım son e, şey de şu, onu da özellikle vurgulayayım.
Ergenekon'dan Atatürk'e atalarımızdan öğütler.
Hı hı.
Bunda on sekizinci asra kadar geldik. Benim arkadaşlarım var, birlikte çalışıyoruz.
Evet.
Ergenekon'dan bir aldık, Oğuz Kağan'dan, Bilge Kağan'dan efendim bir aldık. Ee, Atatürk'e kadar atalarımız ne demiş? Bize hangi öğütleri vermiş?
Hı hı.
Osmanlı'da Osman Gazi ne demiş, Ertuğrul Gazi ne demiş, Yunus ne demiş, Mevlana ne demiş, efendime söyleyeyim Hacı Bektaş Veli Hazretleri ne demiş. Bakın ben televizyon programlarımın tamamını şöyle bitirirdim.
Hı hı.
Yani iki buçuk üç saat sürerdi bizim programlar, canlı yayın. Programların hangi pro, ister siyasi olsun, ister ticari, ister eğitim, ister tarım, hangi program olursa olsun ben programı şöyle bitirirdim. Biraz sonra da öyle bitirelim programı, olur mu? Ee, yine söyleyeyim bunu. Ee, Hacı Bayram Veli Hazretlerinden süzülen, Hazreti Yunus'ta demlenen, Hazreti Mevlana'da zirveye ulaşan sevgi, saygı, hoşgörü duygularıyla Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin bir olalım, iri olalım, diri olalım.
Değil mi?
Birlikte rahmet, ayrılıkta zahmet vardır.
Evet efendim.
Ben programlarımı hep böyle bitiririm. Dolayısıyla şimdi Ergenekon'dan Atatürk'e, atalarımızdan Öğütler kitabında söyledik. Dört tane baskıya hazır kitabımız var. Ama zaman yeterse, sağlığımız yerinde olursa, Allah nasip ederse çalışmaya devam edeceğiz. Ee, biz elli yaşın üzerindekiler ihtiyar demiyoruz, kıdemli delikanlı diyoruz. Bayanlara da kıdemli hanımefendi diyoruz.
Ne mutlu. <laughs> Doğru.
Erkeklere de kıdem. Niye diyoruz? Çalışmaya devam.
Evet.
Yani bir kenara çekilmek yok. Sağlık olduğu müddetçe, enerji olduğu müddetçe, Allah müsaade ettiği müddetçe çalışmaya, yazmaya, çizmeye devam.
İyi ki varsın.
Bugünkü programımızı bir dörtlükle bitirelim lütfen. Evet, herhalde zamanımız yetti.
Tabii ki buyurun. Buyurun dinliyorum.
Ee, yine de söylüyorum, mercek programı benim yaptığım program. Ee, Aydın T V mercek programında konuşmalarımı hep şöyle bitirirdim. Demin de bahsettim. Hacı Bayram Veli Hazretlerinden süzülen, Hazreti Yunus'ta demlenen, Hazreti Mevlana'da zirveye ulaşan sevgi, saygı, hoşgörü duygularıyla Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin bir olalım, iri olalım, diri olalım. Birlikte rahmet var, ayrılıkta zahmet var. Gelin canlar bir olalım ve sizlere Ege Bölgesi İzmir Basın Derneği'ne ve başkanına, şahsınıza, tüm arkadaşlarınıza teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Başta zatınız olmak üzere. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim çok sağ olun. Yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Evet. Evet, çok teşekkür ederim.
İyi ki varsınız. Sağ olun hocam.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Hayır.
Mikrofon var ya, dıştakini almıyor.
Yormadık değil mi?
Hayır.
Öyle mi?
Ha, çok güzel oldu. Dıştaki sesleri de almıyor.
Öyle mi? Ben de onun için kusura bakmayın.
Yenilesin mikrofon. Yo.
Bilmediğim